Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Jane öğretmen. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Zeynep'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ona hesabımı verdim. Ben de annemin hesabından girdim.
Başlayalım.
Başlayalım. Elif de yanımızda arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
<laughs> Arkadaşlar gülüyor. O yüzden ses geliyor.
Onlara yemek veriyor arkadaşlar.
<laughs> Evet. O da bize yemek veriyor.
Ağzını. Aç ağzını.
<laughs>
Aç sen de ağzını derin.
Hmm.
Arkadaşlar ben de onlara bakıyorum.
Hmm.
Arkadaşlar Derin öldü şu an.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Zeynep savaşmaya çalış çalışıyor. Ölür birazdan o da.
Allah belanı vermesin. Ya donuyor.
Ölür o da ölür ölür.
Donuyor.
Daha sıkmayı da bilmiyor ondan.
Donuyor donuyor.
<laughs> Donuyormuş.
Lan ben Brawl Brawl Stars ustasıyım.
Donuyor mu, internet bile kasmıyor.
Sen ne diyorsun?
Sus be.
Kaç yıldan beri ben bu oyunu oynuyorum.
Arkadaşlar bir de Zeynep Pro zaten.
Oyunu ondan bulduk zaten arkadaşlar. Ama sonra Zeynep'in hesabı gitti.
Leon'u Pro.
Crow verdi Leon'a.
Ama bir türlü Jacky çıkamıyorum.
Verir misin? Şu tabağı verir misin?
Hı?
Elime.
Arkadaşlar annem geldi, pardon.
Vallahi ben öleceğim.
Geldim.
Ece, Ece sen de koy çubuğunu koy. Ece.
Tamam.
Tamam tamam Elif sen yiyebilirsin. Koy. Elinde çubuk var. Tamam şey.
Arkadaşlar en azından ikinci olduk yani, bu da iyi.
Yani şans bu.
Yani yedi kupa kastınız.
Bu arada arkadaşlar annem geldi, pardon.
Brawl Pass, evet.
Arkadaşlar ben El Primo seçeceğim.
Bir kere ben de oynayabilir miyim ya?
Ben değiştireceğim.
Tamam. Bu, bundan sonra oynarsın.
Çok hoşuma gitmedi.
Ben Surge ile oynamak istiyorum ama.
Ve hemen düşüyor değiştiriyorum.
Tamam. Oynarsın.
Zeynep sonra ben oynayacağım bu turdan sonra.
Ve arkadaşlar yeni karakter.
Albay Ralph.
Bence o kadar güzel değil bana göre. <laughs>
Bence çok güzel. Göstereyim ben size arkadaşlar.
Güzel aslında ya.
Arkadaşlar biliyor musunuz benim şey öbür hesabımda, yani Zeynep'in oynadığı hesabımda sıra sıra kromatikler görünmüş. İlk önce kromatik olarak şey gelecekmiş. Gale bende var zaten.
Seyretmiyor musun?
Hayır.
Yok.
Neden çıkıyorsun? Çıkma Ece.
Ekipte bas. Oradan değil.
Hangisini? Öbürsünden mi?
Ben Shelly ile oynayacağım. Shelly ustası oldum.
Ben El Primo ile oynayacağım. <laughs>
Hiç derin yazısı yalan mı?
Yani ben Shelly ile oynamaz.
Arkadaşlar televizyon sesi geliyor, pardon.
Oğlum şimdi bittiniz Shelly.
Shell ustası bile değil arkadaşlar. Tabii ki de.
Yani sen önce kendine bak, ben her gün Shelly ile oynuyorum.
Sus be. Search ile oynayabiliyorum ama.
Çıkardım mı?
Ben her gün Shelly ile oynuyorum beş altı.
El Primo ile Derin çok güzel oynar.
Ya ben niye gidemiyorum?
İşte usta diyorsun ki gidemiyor.
Arkadaşlar şu an kameramızı açabiliriz aslında da. Bir dakika ben bir açayım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyundayken açamıyorum. Nedense. Arkadaşlar durun. Aha açtım. Bel Beleş enerji, beleş enerji. Hadi, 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 hadi. Hadi Zeynep.
Tamam dur.
Aha şurada gördüm El Primo. Ve bir Rosa.
Evet.
Ama El Primo'ya dayanamazlar.
Tabii.
Ultiyle öldürürüm ben seni. <laughs> Öldürmedim ultiyle ama neyse. Bye bye. Boinks. Aa, öldüremedim. <laughs> üç yüz otuz dokuz canı kaldı adamın, öldüremedim. Alkış bana.
Arkadaşı
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
biraz Derin'in eli geldiği için göremiyor olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, elim geliyor çünkü orada şey var.
Şimdi koş hemen atla Derin.
İnsanlar ultim var ama fırlatmak istiyorum. Yok güzel.
Fırlatabilir. Bu kadar da.
Arkadaşlar ben kameramı kapatayım çünkü elim geliyor hep.
Tamam.
Ya sıra bende.
Dur be Elif be.
Tamam tableti. Tablette oyun oynanmıyor mu?
Hangi tablet?
Bitirelim mi <laughs> arkadaşlar? Tamam bitirelim arkadaşlar. Hepinizi buradan öpüyoruz. Hoşçakalın.